Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking up, cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up, open the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, quick the trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. I mean, your river give you a my bitch, bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. We got thudders and hundred rounds too. My bitch, raindrop, drop top, drop top, smoking up, cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up, open the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, quick the trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. I mean, your river give you a my bitch, bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage.
Abim gel çeltik yerine bar çekerken batmışlar. Şimdi onları çekmeye geldim. Nereden gideceğim? Şu sıcağı açayım da camların şeye gitsin. Şöyle direkt hatta ortalı gideyim ben. Otomatikten çıkartalım motoru. Bura e, geçen sene başlandı buraya çeltiğe. Barları çok sıkı değil. Ben şu motoru bunu alarak bir de çiçeklere basayım. Oturmuş yine. Tabi diğer tekerlerle barı güzel çekiyordu. Bura çok batan tarlada değil ama. Bar açacaksın mı kendini?
Lan düz çek düz.
Nasıl düz çekmeyecek?
Önce bir bar çekmeyi deneyeceğiz.
Yok ben halat takmayayım diye bakayım ya.
Yapacağız dur.
Sen mi geç?
Onu.
Takamayın sanki abi. Hayret, bu sefer beyaz ayakkabı yok.
Daha başlayamadım.
Eksi.
Kaç bakayım.
Ye.
Ayakkabıyı al.
<laughs> Ver. Diğerini de ver.
Ulan üç yıktı sen aldı buradan kadar.
Sıcakta ya.
Ya bu gelmez lan.
Yine başladık anasını. Durup dururken video çekiyor abi. Bu ses ne? Hep çamur atıyor ya. Buraya niye bu kadar kötü olmuş la abi? Arkadaşlar bu barın bu barın su çıkarı yok.
Biz de kaldık ya. Biz de kaldık lan.
Bu tarla çok kötü olmuş ya.
Bura Ford'u demir epey takınca öyle yapmak lazım.
Aşağıdan çekim yapacağım. Durun.
Ya zaten duruyor gidemiyor.
Aha gidemeyiz ama üstüme çamur gelir bak. Şu çizmelerimi giyeyim. Aha.
Kendi geliyor.
La dur abi dur. Eğer yansın. Barsa bana kalkıp geleymiş. Dur dur. Durun. Abi diferansiyel kitle. Diferansiyeli kitle.
Abi buradan çıkıyor köpürdü.
Al buradan çıksın Halil abi, gel gel. Tekerler yalama. Silme çamur. Işıkları aç, ışıkları. Işıkları aç.
Ya kurtar, kurtar, kalacağız daha burada oynayacağız.
Nereden kurtaracağım şimdi? Nasıl takacağım şimdi bunu?
Ee, beklen kurtar. Nereye çok nereye gidiyor ya?
Ne biçim bari la bu? Nereye takacağım ben bunu?
Bak daha öyle. Peki komple orada.
Dur dur böyle yapacağım. Az dur şunu. Abi! Halil abi! Bu kadar mı? Bar çekmeyeceğiz mi daha? Bar çekecek misiniz?
Yok lan motor oynamıyor yerine.
Bir de tekerden çıkmıyor bundan ya. T R altının haline bak. Motor temiz, tertemiz geldim ben bir de. Beni bekle.
Eğlenmek lazım.
Ya ne olacak? Zaten lastikte çamur var. Lastik yenmiyor ya, gidecek olan çamur. Çok kötü olmuş daha burası.
Bak bakalım ne olacak.
Aa çıkartamayayım. Tut. Eksi.
Akşam GoPro almaya gideyim.
GoPro kesinlikle lazım.
Ya baba yok valla istemiyor bence. Yani kaçmaz.
Saçım kötü mü la abi?
İyi iyi.
Ya yakışıklı çıkmam lazım.
Yok bunu da gitmiyor. Tak tak.
Nasıl yeni transit?
Tak tak.
Beyler. Az büyük ama.
Taksana tak. Tak la tak tak.
Bekle bekle. Kapıyı kapat.
Kapat.
Bezi alayım.
Ya nerede ben?
Çok kötü çok kötü. Solda aşağıda. Islak olan mavi. Çekeceğim. Ali abi çek. Aynı anda aynı anda. Haydi aynı anda. Hadi aynı anda bir daha aynı anda.
Tamam tamam.
Az durun. Ya o kadar da değil canım.
Lan rovanş verdim la ben sen ne gibi?
La o kadar da değil ya.
Tabii. Ona rovanş verdim ben rovanş. Ama kafası yine almış.
Bir yere kadar.
Bir yere kadar.
Sen gel.
Gel ya. Gel.
Sen gel de o çeksin bakayım az. Az git abi. Çek çek.
Niye ne yapacaksın?
Az çek bakayım, döndürebilecek mi?
Ee, bir gönder çek ama.
Dur frende başla, frende. Arkadaşlar yerler yaş yoksa çeker canım. T R altıya kafa tutacak adam yok mu piyasada daha? O da olursa ne olan? O da T R beş işte, bu kadar.
T R altı niye çekemedin değil mi?
Az çeki yukarı kaldırayım mı?
Tamam da.
<laughs> Tut. Sen bekle bekle.
Al sal sal. Sal sal.
T R beşin ön havalar lastikleri çok inik. Olmadı.
Evin arkasındaki görük değil mi?
Arkasında ne kadar olur varsa bana.
Ne bileyim altı yüz yedi kilo vardır.
Bir de ön lastiklerin havası çok inik T R beşin.
Aynen. Bak çok fena gider motor ya. Merhaba.
Ağzım yüzüm hep çamur oldu ya. Aa! Ya yerdenmiş demek ki, yerden. Az geliyor ama sanki. Şimdi duracak bak şimdi bak. Durdu. Aa!
Arkada bak ben ama.
<laughs> Kimi itiklersem o gidiyor. Tamam bırakalım bu ara. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Ee, merak veya sorularınızı yorumlarda belirtiniz.
Görüşürüz.